Ya hocam iyi güzel diyorsun da peki öfkelendiğimiz zaman bu sabrımızı nasıl kontrol edeceğiz? Bunun birçok yolu var. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelendiği zaman kişi abdest almasını tavsiye ediyor. Hani öfke şeytandan, şeytan da ateşten. Abdest aldığımız zaman abdest sudur. Dolayısıyla orada abdest almak suretiyle şeytanın ateşini, öfke ateşini söndürme durumu vardır. Bir, neymiş? Öfkelendiğimiz zaman abdest alacağız ya da bulunduğumuz durumu değiştireceğiz. Ayaktaysak oturacağız. Efendim duruyorsak yürüyeceğiz ya da yan yatacağız. Yani bir pozisyon değiştireceğiz ki öfkemiz dağılsın. Mesela şimdi okuyacağım hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkemiz konusunda nasıl bir yol izlememiz gerektiğini bizlere çok muhteşem bir örnekle, böyle yaşadığı bir örnekle belirtmiş oluyor. İlahi bir yardım alacağız. Kimden? Allah'tan. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan yardım alarak öfkemizi dizginlemiş olacağız. Öfkemizi yutmuş olacağız. Bakın hadise Süleyman İbni Suret radıyallahu anh tarafından anlatılır. Bir gün diyor biz küntü calisen ma'an nebi sallallahu aleyhi ve selleme, biz böyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte oturuyorduk. Ne güzel ifadeler değil mi? Peygamberimizle beraber oturuyorduk diyor. Bu da büyük bir nimet elhamdülillah. Biz peygamberimizle beraber oturamadık ancak peygamberimizle beraber oturanların o yaşadıklarını dinliyoruz. Rabbimiz o güzel sahabilerin yollarından gidenlerden eylesin. Ve raculani yestebbani, iki tane adam karşılıklı tartışıyorlar, sövüşüyorlar. Böyle bağırıyorlar, çağırıyorlar, birbirlerini sövüyorlar. Hatta öyle oldu ki ve ahaduhuma gadihmerre vechuhu, birisinin yüzü kıpkırmızı oldu öfkeden. Yani böyle yüzü kıpkırmızı oldu. Hatta bu hadiseyi rivayet eden sahabe şunu da ilave ediyor. Ventefehat evdacuhu, yani öyle bir yüzü efendim kıpkırmızı oldu öfkeden ki hatta bunun böyle boyun damarları da şişti. Öfkeden damarları, boyun damarları şişti. Böyle ha patladı ha patlayacak böyle bir noktada. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları görüyor. Yani oradaki o öfkeden yüzü kıpkırmızı olan, boyun damarları adeta yerinden fırlayacak gibi olan, şişmiş olan o kimseyi, diğer arkadaşını gördü. Sonra Efendimiz buyurdular ki, İnni le'alemu kelimeten lev gâleha ledehebe anhu ma yecidu. Ben öyle bir kelime biliyorum ki şu öfkelenen kimse bu kelimeyi söylese Allah'ın izniyle o bulunmuş olduğu hal ondan gider. O öfkeden kıpkırmızı olmuş yüzü, çok sinirlenmiş. Bir kelime biliyorum, onu söylesin, o öfkesi möfkesi gider buyurdular. Sonra da levgale, şunu söylese dedi Efendimiz. Hepimizin bildiği bir şey. Neymiş o? E'udu billahi mineşşeytanirracim ledehebe anhu ma yecidu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim desin o öfkeli kimse, o hal ondan gider. Kıpkırmızı olmuş yüzü, öfkelenmiş, sinirlenmiş. Ben Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Hepimizin bildiği Euzu Besmele'yi çekerse Allah'ın izniyle o hal ondan gider buyurdu. Sonra Efendimiz böyle söyledi ya, onun yanında bulunan sahabeden, bu hadiseye şahit olanlardan birisi hemen kalktı. O böyle öfkeden yüzü kıpkırmızı olmuş, boyun damarları şişmiş olan o adamın yanına gitti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunu söyle dedi. Sen bunu söyle. Neymiş o? Teavvid billahi mineşşeytanirracim. Şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan o şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi diyor. Sonra o ne yaptı o kimse? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o tavsiyesine uydu. Eûzü billahi mineşşeytanirracim dedi. Şeytanın şerrinden, Allah'ın rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığındım dedi. Eûzü besmele çekti. O hal ondan gitti. Hatta hadisin başka rivayetlerinde şöyle bir not var ki o da enteresan. O kimse öfkeden yüzü kızarmış olan, boyun damarları adeta şişmiş olan, Eûzü Besmele çektikten sonra da bu hal kendisinden giden o kişi kendine geldiği zaman Allah Allah, ben delirdim mi ya? Ne olmuş bana böyle? Dedi en sonunda. Yani Eûzü Besmele çektiği zaman Allah'ın izniyle öfkemizde teskin olmuş olur. Ne yapacağız? İnanacağız. Neye inanacağız? Şeytan bizim düşmanımızdır. Şeytana karşı bizi koruyan kimdir? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Öfkelendiğimiz zaman şeytana karşı Allah'a sığınacağız. Şeytana karşı Allah'tan yardım isteyeceğiz. Şeytana karşı Allah'tan bizim yanımızda olmasını, bu öfke durumundan zarar görmeden kurtulmamız için Allah'tan yardım isteyeceğiz. Onun adı da Eûzü billahi mineşşeytanirracim'dir. Allah'a sığındığımız zaman öfkemizi de teskin etmiş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her halükarda öfkesini kontrol altına alan kullarından eylesin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle de ifade ediliyor. Fussilet suresi 36. ayeti kerim. Estağfirullah. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun. Şeytan seni dürtükleyecek olursa, yani vesvese verirse, kandırırsa, günaha meylettirmek isterse, harama meylettirmek isterse, ibadetleri terk ettirmek isterse ya da öfkelendirip de insanlara bir zarar verdirecek bir durumda seni böyle dürtüklerse, festaiz billah, Allah'a sığın. Yani eûzü billahi mineşşeytanirracim De diyor Rabbimiz. İnnehu huves semiul alim. Muhakkak ki Allah her şeyi işitendir ve her şeyi bilendir. Dolayısıyla konuştuklarımız, dinlediklerimiz, yaptıklarımız her şeyi Allah biliyor. Hepsinden haberdar. Ahirette de bizim huzurumuza çıkaracak. Diyecek ki kulum işte sen dünyada bunları yaptın. İşte orada sevineceğimiz işler amel defterimizde olsun için ne yapacağız? Kur'an'a kulak vereceğiz. O gün amel defterimizde haramlar, günahlar, çirkinlikler olmasın diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine kulak vermiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her halükarda Rabbimize sığınan, Rabbimizden yardım isteyen kullarından eylesin. Şimdi namaz kılacağız. Namaz kılarken niyet ettim Allah rızası için öğle namazının ilk sünnetini kılmaya Allahu Ekber ya da farzını kılmaya Allahu Ekber ya da son sünnetini kılmaya Allahu Ekber dedikten sonra Subhaneke'yi okuduktan sonra ne diyeceğiz? Eûzü billahi mineşşeytanirracim değil mi? Eûzü besmele çekiyoruz. Niye? Şeytanlaşmış, efendim taşlaşmış, Allah'ın rahmetinden kovulmuş o şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Namazda bile. Halbuki namaz bir ibadet değil mi? Ama namazın içinde bile olsak şeytan bizi namazımızı bozmaya çalışıyor. İşte ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman şeytan kaçarmış. Hem de af buyurun hadis-i şeriflerde ifade aynen öyle yerlenerek kaçarmış. Çok böyle nefret ediyor ezandan. Sonra ezan bittikten sonra şeytan tekrar gelirmiş. Gabet edildiği zaman tekrar kaçarmış. Gabet bittikten sonra tekrar gelir. Namazda böyle safların arasında dolaşarak namazda böyle şunu düşün, bunu düşün, şunu hatırla, bunu hatırla demek suretiyle namazımızı bozmaya çalışırmış. Ama biz ne yapacağız? Namaza başlarken Eûzü billahi mineşşeytanirracim dediğimiz zaman şeytana karşı Allah bizi korusun, namazda her daim Rabbimizle beraber olalım diye ne yapacağız? Rabbimize sığınmış olacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim okurken de öyle. Ne yapıyoruz? Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek başlıyoruz. Niye? O Kur'an-ı Kerim bir ibadettir. Okumak bir ibadet, dinlemek bir ibadet, amel etmek bir ibadet, efendim manasını tefekkür etmek bir ibadet. Ama başlarken Eûzü Besmele çekiyoruz. Niye? Şeytan orada da bizi rahatsız edecek. Orada da kandırmaya çalışacak. Dolayısıyla namazda başlarken Eûzü Besmele, Kur'an-ı Kerim'i okurken Eûzü Besmele, öfkelendiğimiz zaman Eûzü Besmele, efendim canımızı sıkan bir şey olduğu zaman Eûzü Besmele. Dolayısıyla Eûzü Besmele muhteşem bir hazinedir. Allah'ın izniyle Rabbimizin rızasını kazandıracak, şeytana karşı da efendim bizi destekleyecek ve galip kılacak olan Rabbimizden bir yardım istemedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her daim Rabbimizin emirleri doğrultusunda hareket eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.